Kıymetli basın mensupları, programımızı başlatıyoruz. Öncelikle Anahtar Parti Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak düzenlemiş olduğumuz birinci basınla buluşma toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada Anahtar Parti İl Başkanlığı olarak teşkilatlarımızı tamamlayarak sizlerin huzuruna çıktık. İlk olarak 2 gün önce sizlere de basına servis edildiği üzere yönetim kurulu 75 kişilik yönetim kurulu üyelerimizi sizlere servis ettik. Şimdi bugün de programımız hem sizlerle tanışmak, hasbihal etmek, fikir alışverişinde bulunmak hem de bugün burada yürütme kurulumuzu sizlere tanıtmak, sizlerin aracılığıyla da Kahramanmaraş kamuoyuna tanıtmak için buradayız. Bir kez daha bizleri kırmayarak davetimize icabet ettiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Sözlerimi fazla uzatmadan önce hemen yürütme kurulunu başkanımızın izniyle okuyarak sizlere tanıtacağız. Programın sonunda da inşallah bunlar size yine servis edilecek listesi. İl Başkanımız Fatin Rüştü Kayıran, İl Başkan Vekilimiz İsa Akkaya, Teşkilat Başkanımız Zülfü Aksu, Siyasi İşler Başkanımız Çağrı Çiftçioğlu, İdari ve Mali İşler Başkanımız Murat Kulkıza, Medya ve Tanıtım Başkanı Bendeniz Muhammed Eliaçık, Seçim İşleri Başkanımız Ahmet Sait İlhan, Yerel Yönetimler Başkanı Burhan Çokuçkun, Kurumsal İlişkiler Başkanı Ali Oktay Pişirici, İl Sekreterimiz Mecit Bayton, Kadın, Aile ve Sosyal Politikalar Başkanı Elif Candemir Akgün, Hukuk Politikaları Başkanı Ertuğrul Odunkıran, Türk Dünyası ve Uluslararası İlişkiler Başkanımız Hüseyin Sait Günay, Toplumsal Politikalar Başkanı Derviş Kızılbağlı, Tarım Politikaları Başkanı Ali Hasırcı, Ekonomi Politikaları Başkanı Ahmet Edikli, Çevre, Şehircilik, Afet ve Su Politikaları Başkanı Behiç Selçuk, Esnaf Politikaları Başkanı Kadir Balcı ve son olarak da Eğitim Politikaları Başkanımız Muhammed Kasap. Bugün burada farklı bir uygulama yapmak istiyorum. İnşallah hem yürütme kurulumuz, şimdi böyle isimler okundu ama ben mikrofonu yürütme kurulumuzdaki arkadaşlara vereceğim. Tek tek kendilerini tanıtsınlar. Hem siz kendilerinizi tanıyın hem de inşallah burada yürütme kurulumuz bir heyecanını ve mutluluğunu sizlere göstermiş olsun.
Öncelikle Ramazan-ı Şerifimiz tüm Müslüman alemine hayırlı ve uğurlu olsun. Türk dünyasının birinci önceliği ortak dil, din ve kültür havzasında bir varoluş ve devlet felsefesi oluşturmaktadır. Neyin, neden ve nasıl yapılacağına dair devlet aklının sınırlı bir zümreye tahsis edilmesindense toplumun her kesimi bunu ruhlarının en derinliklerinde hissetmeli. Devlete ve millete dair sadakat, hamasi çıkar ilişkilerinin meselesi olmaktan kurtarılıp bunun kutsal ile eşdeğer bir statüye yükselmesi icap eder. Yaratıcıya olan ihanetin bedeli neyse bu kutsala olan ihanetin de aynı şekilde cezalandırılmasıdır. Halk bu konudaki vicdanı sorumluluğunun ve hesap sorabilirliğinin her daim farkında olmalıdır. Bu yüce idealler elit bir zümrenin tekelinde olmaktan ziyade milletin vicdanında yaşam bulmalıdır. Bu yüzden ne mutlu Türk'üm diyene diyerek cümlemi bitiriyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanım.
İsmim Hüseyin Sait Günay, inşaat mühendisiyim. Türk Dünyası Uluslararası İlişkiler Başkanı olarak bu görevi başkanımız bize uygun gördü. İnşallah muvaffak eyler Rabbim.
İnşallah. Teşekkürler.
Öncelikle hoş geldiniz. Avukat Ertuğrul Odunkıran, Hukuk Politikaları Başkanıyım. Alanımla ilgili birkaç politikamızı paylaşmak istiyorum size. Günümüzde yargılamaya, adalete güvenin sarsıldığı şu dönemde bizim parti politikamızda en başta yargılamaların hızlandırılması ve usul kanunlarının değiştirilmesi vardır. Usul kanunlarının değiştirilmesiyle, yargılamanın hızlanmasıyla geç gelen adaletin adalet olmadığı şiarıyla hareket etmekteyiz. Bunun yanında biz burada politikalar üreterek genel merkezimizle istişareler halinde hareket etmeyi, programlamayı düşünüyoruz. Örneğin Kahramanmaraş sanayi kentidir. Ticaret Mahkemesi maalesef daha henüz Eylül ayında açılmıştır. Şehrimizdeki böyle adaletle ilgili, yargılamayla ilgili problemleri de biz burada çözümünü genel merkezimize iletip politika üretmeyi planlamaktayız. Ben çok kısa bugün itibariyle yargılamalarla ilgili size kısa da bilgi vermek istiyorum. 2.095.000 ceza yargılaması şu anda devam etmektedir Türkiye'de. 2.911.000 hukuk mahkemeleri yargılaması devam etmektedir. 330.000 idari yargılama devam etmektedir. 83 milyonluk bir ülkemizde bu kadar mahkemenin olması, bu kadar yargı merciinin olması bizim adalet problemimizin olduğunu göstermektedir. Bu sebeple çalışmalarımızı bunun üzerinden devam ettirecektir. Ramazan-ı Şerif herkese hayırlı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı.
Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Murat Kolkıza, İdari ve Mali İşler Başkanı. 28 Ekim 2024 tarihinde kurulan partimiz Genel Başkanımız Sayın Yavuz Ağıralioğlu önderliğinde akıl, ahlak ve adalet memleket bu şekilde memleket ve millet mücadelesi verecek toplantımıza hoş geldiniz. Bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz başkanıma.
Kıymetli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Avukat Ahmet Sait İlhan, Partimizin Maraş Teşkilatlanması bünyesinde Seçim İşleri Başkanlığı Başkanımız tarafından bana tevdi edildi. Bu görevi inşallah layıkıyla yerine getirmeye çalışacağız. Hepimize şimdiden başarılar diliyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Muharrem Depkici, harita mühendisiyim. STK'lardan sorumlu il başkan yardımcısıyım. Bu yola bir cümleyle çıktık, şu şiarla çıktık. Derdi memleket olanın memleket kadar derdi olur. Derdimiz memleket. İnşallah güzel işler yapacağız başkanımın öncülüğünde. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar.
Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, Mimar Veys Selçuk, Çevre Şehircilik Su Afetler Politikalar Başkanıyım. İnşallah şehrimize güzel hizmetler yapmak için bir yola çıktık. Bunda da büyük bir gayret göstereceğiz. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Sağ olun.
Kahraman kentimizin değerli mensupları, <clears throat> hepiniz hoş geldiniz. İsmim Ahmet Edikli, bankacıyım 18 yıllık. Özel bir bankada son 6 yıl şube müdürlüğü yaptım. Ekonomi politikalardan sorumlu başkan yardımcısıyım. Öncelikle Kahramanmaraş'ımızın ekonomideki sıkıntılarını hepimiz biliyoruz. Geçen yılki ihracat rakamlarımızın daha fazla artması için genel merkezimizin 12 Nisan 2025'teki çalıştayı için bize gönderilen görevler var. Kahraman kentimizin 1 milyar dolar olan ihracatını daha fazla rakamlara çıkartmak için KOBİ'ye yönelik, esnaflara yönelik çalışmalarımız bulunmaktadır. Meslekteki benim gördüğüm esnaflarımızın finansal okuryazarlığının olmaması, örneğin bir çek yazmayı bile bilmeyen esnaflarımız maalesef gördüğümüz kadarıyla bankadan aldığı kredileri ödeyememekte ve sonunda kredi takibe düşmekte. Bunlara yönelik partimizin çalışmaları bulunmaktadır. Eğitim anlamında, KOBİ anlamında, girişimcilik anlamında. Kahramanmaraş merkezinde 20 farklı bankanın 80 tane şubesi bulunmaktadır. Banka sayılarının merkezimizde daha fazla artması, buna yönelik politikalarımız çalıştayımızdan sonra kitapçık halinde çıkacak ve bunu biz Kahramanmaraş'ımıza sunmaya görev bilmekteyiz. Hepinize teşekkür ederim.
Muhammed Kasap, eğitim politikalarından sorumluyum. Eğitimde çok konuşulacak meseleler var. Bu kısa bir zamanda konuşulmaz. İnşallah parti binamızı açtığımızda sizlerle tekrar görüşürüz. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerifimizin bütün milletimize ve Türk alemi, Müslüman alemine hayırlar getirmesini diliyorum. Avukat Kadir Balcı, esnaf politikalarından sorumlu il başkan yardımcısıyım. Esnaflarımızın sorunlarını daha külli bir şekilde ele alıp değerlendirmek için özellikle bu başkanlığımızı kurduk. Bu görevi tevdi eden başkanıma ve genel başkanımıza teşekkür ediyorum. Diğer programda buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.
Kıymetli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. İsmim Derviş Kızılbağlı. Kahramanmaraş'ta inşaat taahhüt işleriyle uğraşmaktayım. Sayın Başkanımız Toplumsal Politikalar Başkanı olarak bu görevi bize tevdi etti. Tekrar ayaklarınıza sağlık.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Oktay Pişirici, partimizin kurumsal ilişkiler başkanıyım. Kamu ve kurum işbirliğini sağlayıp çalışmalar yürütmek istiyoruz.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Adım Kamil Çağrı Çiftçioğlu. Partimizin siyasi işler başkanıyım, il başkan yardımcısıyım. Görevim parti içi ve parti dışı partimizin tanıtılması, siyasi politikaları, diğer partilerle ilişkilerini anlatmaktır. İnşallah bu süreçte de çok kez karşılaşacağız. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Hemen Elif Hanım'la devam edelim.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz basınımızın güzide mensupları. Anahtar Parti Kahramanmaraş Kadın Aile ve Sosyal Politikalar Başkanlığı görevi tevdi edildi Sayın Başkanım tarafından. Bu anlamda zor bir görevi üstlendik. Şiddetle ilgili etkin bir mücadele içerisine gireceğiz. Kadına yönelik aile içi ve cinsel içerikli şiddette sıfır toleransla ilerleyeceğiz. Artık kol kırılıp yen içinde kalmayacak. O kol kırıksa tedavi edilecek, etkin bir mücadeleye girişeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Ramazan-ı Şerifleriniz mübarek olsun diyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Çağrı Kandemir. Kahramanmaraş Anahtar Parti, Ar-Ge ve Parti İçi Eğitim Okulu'ndan sorumlu ve İl Başkan Yardımcısıyım. Eğitim sektöründeyim meslek olarak. Başkanımız da zannediyorum bu hasapla Parti İçi Eğitim Okulu görevini tevdi etmiş oldu. Görevimiz de partimizin dil birliğini sağlamak, teşkilat birliğini sağlamak, buna yönelik genel merkezimizden gelen eğitim yönergeleriyle parti içi eğitimlerimizi yapmak olmuş olacak. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. İsmim Zülfü Aksu, Teşkilat Başkanıyım. Partimizin lansman toplantısı yapıldıktan sonra Ankara'da Kelbaşı'ndan sonra İl Başkanımız Sayın Fatih Bey'e görev tevdi edildikten sonra çok kısa bir sürede 5 tane ilçemizde teşkilatlanmamızı tamamladık. Diğer ilçelerimizdeki teşkilatlanmalarımız hazır. 8 Mart'taki il kongremizi bekliyoruz. İl kongremizden sonra bütün ilçelerimizdeki kongrelerimizi tamamlayacağız. Çok kısa zamanda Kahramanmaraş'ın bütün birimlerinde, bütün mahallelerinde teşkilatlanmamızı tamamlayacağız inşallah. Tekrardan teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyorum.
Merhabalar sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Mecit Baytun, eğitimciyim. Aynı zamanda Türkiye Genel Turizm Seyahat Acentesi işletiyorum. Partimizin İl Genel Sekreterliğini üstlendim. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizin şimdiden Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Kahramanmaraş Gençlik Kolları İl Başkanıyım. Adım Ahmet Furkan Kara, avukatım, milli sporcuyum aynı zamanda. Geldiğiniz için teşekkürler. Ben başkanım sözü bırakıyorum uzatmadan.
Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Adım Burhan Çubuçku. Ticaretle uğraşıyorum, el işi insanıyım. Dulkadiroğlu Belediyesi Meclis Üyesiyim.
Anahtar Parti'de Genel Yönetimler Başkanıyım. İnşallah daha sık görüşeceğiz. Daha çok istişare edeceğiz. Memleket için hepimiz buradayız. Hoş geldiniz.
Muhammed Eli Açık, Medya ve Tanıtım Başkanıyım. Burada arkadaşlar bu saatten sonra artık Anahtar Parti'nin Kahramanmaraş İl Başkanlığı olarak sizlerle görüşmeleri bizler yapacağız. Partimizin bütün çalışmalarını medya ve tanıtım ayağında sizlere bizler sunmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra bütün arkadaşlarımızı bir program dışına çıkarak tek tek buraya davet ettik. Hepsi konuşma yaptılar. Bunun sebebi şuydu. Genel Başkanımız liyakatlı şöhretsizler demişlerdi. Ben bugün sizlere, basın mensuplarımıza bizim her bir yürütme kurulumuzun heyecanını ve kendi işlerinde ne kadar iyi olduklarını göstermek istedik. Bundan dolayı da bu cesaretlerinden dolayı hepsine de tekrardan tek tek teşekkür ediyorum. İnşallah sözü fazla uzatmadan sahibine bırakıyorum. İl Başkanımız Sayın Fatin Rüştü Kayıran.
28 Ekim'de kuruluşunu gerçekleştirdiğimiz partimizin bugüne kadarki süreci, partimizin durduğu yer, politika yapma biçimi, siyasi anlayışı ve koordinatlarını vermek, gündemi değerlendirmek ve aynı zamanda yürütme kurulumuzu kamuoyuna tanıtmak için ilk Anahtar Parti olarak basınla bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Basınımızın daha özgür, daha demokratik bir ortamda çalışmasını temenni ediyorum. Anahtar Parti 28 Ekim'de kuruluşunu gerçekleştirdi. Bu geçen 5 aylık süre içerisinde 72 ilde il başkanlarımızın ataması yapıldı. 9 ilimizin adayları var. Onların ataması henüz gerçekleşmedi. 60 ilimizin siyasi kuruluşunu Yargıtay onayladı. 22 Mart itibariyle 48 ilde ilk kongrelerimizi yapmış olacağız. Nisan ayında yapacağımız büyük kurultayla beraber Anahtar Parti seçime girme hakkını elde etmiş olacak. 5 aylık sürede Türkiye genelinde teşkilatlanmış, kongrelerini yapmış bir parti durumundayız. Kahramanmaraş'ta ise 11 ilçemiz var. 6 ilçemizin 5 tanesinin kongresini 15 Şubat'ta gerçekleştirdik. Bir ilçemizin evrakları Yargıtay'da olduğu için 15 Şubat'a yetişmedi Pazarcık ilçemiz. Onlar da kongremizden sonra kongrelerini gerçekleştireceğiz. Değerli basın mensupları, Anahtar Parti milletin merkezine inşa edilmiş, 85 milyonu kendi ailesi gibi gören, hiç kimsenin mezhebine, meşrebine bakmadan, sağ solcu demeden, laik anti laik demeden, Alevi Sünni demeden, Kürt Türkmen demeden, aidiyetine, ekelliyetine bakmayan, kimseye inanç
dayatmayan, kimlik siyasetinden uzak, ideolojik formasyondan uzak, kendi alanında temayüz etmiş, liyakat sahibi insanlarımızı memleket hizmetine taşıyacak bir anlayışla bundan daha iyisi mümkündüre kurulmuş bir partidir. Bugün yaşadığımız fakirliğin sebebi hükümetin yönetme kapasitesini kaybetmiş olmasıdır. Hiçbir kula nasip olmayan, siyasi tarihimizde bu kadar kuvvetle iktidar olmuş bir parti yok AK Parti'nin dışında. Maalesef 25 yılın sonunda mental yorgunluktan olsa gerek ülkemizin problemlerini çözemez, milletimizin içinde bulunduğu fakirliğe program üretemez, politika gerçekleştiremez durumdadır. Değerli basın mensupları, siyaset sıkıştı. Dolayısıyla bu sıkışmışlık müteselsil olarak bütün kurumlara yansımıştır. Ekonomi sıkıştı, enflasyondan baş edilemiyor, faiz düşürülemiyor. Hukuk sıkıştı, kimse adalete güvenmiyor. Tarım sıkıştı, çiftçimiz perişan, tarımın içinde bulunduğu durumu görüyoruz. Eğitim, sağlık sıkıştı. Bütün kurumlar sıkıştı. Bu politikasızlık bu sıkışmışlığı getirdi. Müteselsil olarak bütün kurumlarımıza yansıyan bu durum 25 yıllık fasılasız iktidar olan AK Parti'nin problem çözemez olması, problem çözme kapasitesini kaybetmiş olmasıdır. Sokaklarımız tekin değil. Çocuklarımız uyuşturucu müptelası oldu. Aileler güven içinde çocuklarıyla seyahat edemiyor, sokaklarımız tekin değil. Yatırım yapıp eğitim verdiğimiz gençlerimiz istikbalini yurt dışında arar hale geldiler. Yani artık romantizm bitti, hamaset bitti. Artık ben bilirim kibirine son. Muhalefet zaten yetersiz. Hükümetin bu kadar maharetsiz hükümet ediyor olmasının karşısında milletin gönlüne düşemeyen muhalefet 25 yıldır da iktidar alamamaktadır. Şimdi artık Anahtar Parti var. Muhalefet nasıl yapılır? İktidar nasıl olunur? Devlet nasıl yönetilir? Milletimiz görecek. Bir, milletimizin içinde bulunduğu fakirliğe bakın. Bir de siyasetin gündemine bakın. Seçimden yeni çıkmış, henüz 1,5 yılını doldurmamış, seçmenden %52 oy alarak iktidar olan AK Parti, Sayın Erdoğan tekrar aday olmanın yollarını aramakta. 2028'de daha 3 yılımız var. Enflasyonu çözebiliyorsa çözsün, faizi düşürebiliyorsa düşürsün, milletin fakirliğine çare oluyorsa olsun. Yani şimdi sandıktan ne çıkacak tekrar? Bir parti programı çıkmayacak. Ekonomi nasıl çözülürün programı çıkmayacak. Eğitimle ilgili program çıkmayacak. Ahlak çıkmayacak. Adalet çıkmayacak. Sandıktan nezaket çıkmayacak. Merhamet çıkmayacak. Adalet çıkmayacak. Sandıktan çıkacak olan şey oy, kuvvet. İktidarın kuvvete ihtiyacı yok. Zaten 152 oy almış. Muhalefet, hatırlarsanız 2023 14 Mayıs seçimlerinden önce Millet İttifakı'nın CHP'nin adayı kim olacak? Mansur Yavaş mı olacak? Ekrem İmamoğlu mu olacak? Bir yılı böyle geçirdiler. Seçim bitti. Şimdi yine muhalefetin gündeminde aday Mansur Yavaş mı olsun?
Ekrem İmamoğlu mu olsun? Bunlar konuşulmakta. Bizim milletimizin problemi şu: ülkeyi kimin yönettiği değil, ülkeyi ne yönetsin? Adalet yönetsin, merhamet yönetsin, nezaket yönetsin, zarafet yönetsin. Kimin yönettiğinin çok kıymeti yok. Bu ülkenin problemlerini çözecek yetişmiş bir yığın evladı var. Bilen evlatları var. Hatırlarsanız faiz sebep, enflasyon sonuç diyerek bir ekonomi politikası uygulandı. Bu politikalar uygulanırken ekonomistler dedi ki böyle ekonomi olmaz. Bu doğru değil ama 4 yıl bu politikada ısrar ettiler. Bileni dinlemediler. Anahtar Parti'nin iktidarında bilenler dinlenecek, hesap verilebilir bir devlet anlayışı hakim olacak. Şimdi arkadaşlar dün Türkiye'nin gündemine yansıyan bir bizim tasvip etmediğimiz, doğru bulmadığımız, asla itibar etmediğimiz bir gelişme yaşandı. Bir cinayet şebekesinin başına açıklama yaptırdılar. Bu açıklama Türk devletinin vakarına halaldir, milletin seciyesine halaldir. Şehitlerimize, şehit ailelerine hüsrandır. Bizim kabul etmeyeceğimiz bir şeydir. Türk devleti güçlü, kuvvetli bir devlettir. Terörle mücadele eder. Millet onun arkasında durur. Zaten PKK denen bir şey kalmamıştı. 25 yıl sonra tutuklanmasından, idamla cezalandırılmasından, idama mahkum edilmesinden sonra geçen 25 yıldan sonra bir cinayet şebekesinin başından Medet Umar gibi açıklama yaptırdılar. Açıklamasında ne dedi? Silahları bırakın dedi mi? Demedi. Topu Kandil'e toplantısında feshetsinler dedi. Kameralarla izlettiler. Diyarbakır'a bana büyük ekranlar kurdular. Çok önemli bir şey yapmışlar gibi. Konuşmasını ilk şeyini Kürtçe yaptırdılar. Yani Türkçe bile konuşturmadılar. Anayasada iki dil istiyorlardı. Türkçeyi konuşmadılar. Kürtçe açıklama yaptırdılar. Türkiye'nin ilk 100 yılına hakaret eder gibi kötülediler Türkiye'nin ilk 100 yılını ve topu da Kandil attılar. Yani istiyorlar ki devlet terörle mücadele edemiyor, PKK'ya gücü yetmiyor da bizim eğitime, sağlığa harcayacağımız parayı, kültüre, medeniyete harcayacağımız parayı terör harcatmış bir cinayet şebekesinin başından terör bitirmesini istediler. Biz Anahtar Parti olarak böyle bir şeyi kabul etmiyoruz.